Bir gece köyün üstüne öyle bir sessizlik çöktü ki rüzgar bile nefesini tuttu. Yunus Emre dergahta mumun başında otururken kapı birden kendi kendine aralandı. Hiçbir ayak sesi yok, hiçbir gölge yok. Ama kapı nazik bir el değmiş gibi açıldı. Dışarıda kimse görünmüyordu. Yunus'un içini merakla karışık bir ürperti sardı. Bu gece kimi misafir gönderdin ya Rabbi? Ama asıl tuhaflık kapının açılmasından değil, onu izleyen sessiz adımlardan geliyordu. Sanki görünmez biri Yunus'un tam arkasından yürüyordu. Yunus dönüp baktığında kimse yoktu. Ama kalbi durur gibi oldu çünkü odanın ortasında, üzerinde hiçbir rüzgar esmediği halde mumun alevi hafifçe yana eğildi, sanki biri yanından geçti. Bir anda dergahın duvarlarından hafif bir tıslama duyuldu. Ardından bir gölge, bir nefes, bir fısıltı. Yunus elini kalbine koydu. Bana görünmekten çekinen kimdir? Düşman mısın? Dost musun? Tam o anda bir ses duydu. Ama bu ses dünyaya ait değildi. Ne duvardan geldi, ne kapıdan, ne de bir insandan. Sanki kalbin içinden konuşuyordu. Yunus, korkma, sen bir gönül istedin, sana gönül sınavı geldi. Yunus dizlerinin bağı çözüldü. Çünkü gönül sınavı cümlesini yıllardır rüyalarında duyduğu bir kişi söylemişti, Taptuk Emre'nin sesi. Ama Taptuk orada değildi. Kilometrelerce uzaktaki dergahındaydı. Peki o ses buraya nasıl gelmişti? Yunus mumun önüne çöktü, alev titredi, gölge büyüdü. Ve görünmez misafir nihayet kendini belli etti. Bir anlığına, sadece bir anlığına, mumun alevinde insan yüzüne benzeyen bir silüet belirdi, gözleri ışık. Yüzü huzur, sanki bir melek, bir ermiş ya da ruhani bir varlıktı. Ve tekrar konuştu. Sabret Yunus, sabret ki kapılar sana açılsın. Sonra o ışık yavaşça söndü, mum yine normal haline döndü. Kapı kendi kendine kapandı. Her şey başladığı gibi sessizce bitti. Ertesi sabah Yunus hemen Taptuk Emre'nin dergahına koştu. Kapıda göründüğünde Taptuk onu gülümseyerek karşıladı. Gece seni ziyaret eden misafiri ağırladın mı Yunus? Yunus şaşkınlıkla dondu kaldı. Taptuk devam etti. Evladım, o görünmez misafir kalbine dokunmak için geldi. Korktuğun değil, aradığındı. Ve o günden sonra Yunus Emre her dizelerinde şu sırrı taşımaya başladı. Her şey görünmez bir sebeple olur, gören göz değil, gören gönüldür. Belki sen de bir gece yalnız kaldığında bir mumun alevi titrer. Bir kapı hafifçe aralanır ya da bir ses kalbine dokunur, korkma. Belki o an gönlünün misafiri gelmiştir. Bu yolculuk hoşuna gittiyse bize katıl. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Yeni hikayelerde tekrar görüşmek üzere.